Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konum e, biraz metafiziksel, biraz böyle değişik bir konu olacak ve başlıyorum. Şimdi şöyle bir izlenimimiz vardı. Genel olarak e, düşünürsek. Şu Batı, Batı alemleri, e, işte Hristiyan, Yahudi karışımı olan özellikle neden bu kadar e, refah içinde, zenginlik içinde yaşıyorlar? Müslümanlar hep böyle eziyet, zulüm ve fakirlik çekiyor gibi bir dünya düzeni vardı sanki. En azından benim gözlemlerimce böyle bir algı vardı. Hep böyle Amerikan filmleri mesela popülerdi. Hep böyle yurt dışı markaları daha böyle iyi, daha kaliteli falan sanki ifade edermişçesine bir popülerlik sahibiydi. Dili geçmiş zamanı kullanıyorum. Çünkü bu düzen artık değişiyor. Gerçekler anlaşılıyor ve daha bu süreç hızlandı. O nedenle bazı şeyleri anlıyoruz artık. Mesela Amerika öyle bir devlet olmuştu ki şehirleri muazzam binalar olsun, yapılaşması olsun, düzenlemesi olsun, görkemi olsun, göz kamaştırıcıydı ve sanki biz bize öyle geliyordu ki o insanlar hep işlerini düzgün yapıyor. Biz burada rehavet içinde yaşıyoruz. Dinimizi bile düzgün yaşayamıyor gibi yaşayamıyor gibiyiz. Oysa ki onlar adam gibi çalışıyor, adam gibi üretiyor, adam gibi işte sanayileşiyor. Ondan sonra işte teknolojik devrimler gerçekleştiriyor. Müslüman dünyası buna genel e, sanki seyirci kalıyor. Ondan sonra onlar medeniyeti simgelerken geri kalan ilkelliği, geri kalmışlığı mı simgeliyor gibi geliyordu. Bilemeyeceğim. Bu şekilde bir algılar vardı. Sonra bu algıdan sonra onlar yaptıklarıyla, binalarıyla, şehirleriyle, paralarıyla böyle öne çıktıktan sonra güçlü daima haklıdır gibisinden demek ki onlar doğru şeyler yapıyorlar ki bu kadar kazanç sağladılar ve geliştiler gibi bir izlenim içerisine diğer insanları koyuyorlardı. Peki bu ne kadar doğruydu? Yani bu kadar güç sahiplerinin gerçekten doğru şeyler yaparak mı bu şekilde geliştikleri, güçlendikleri söz konusuydu? Yoksa başka işin altında başka şeyler mi vardı? Evet arkadaşlar. Eğer ki onlar gerçekten üstün insanlar olsalardı toplumlarının da bir o kadar üstün olmaları gerekmez miydi? Filmlerinin de bir o kadar üstün değerler simgelemesi ve içermesi gerekmez miydi? Bence kesinlikle gerekirdi. Niye derseniz bu insanlar daha düzgün bir iş prensibiyle çalıştıkları için daha doğru sonuçlar ve verimli sonuçlar aldığı gibi bir düşünce oluşturmuyor muyuz? O zaman her toplumda işini daha iyi yapan, aklı daha iyi çalışan insanlar zaten vardır. Eğer ki bir ülke bununla fark atıyorsa o zaman onda bu insanların çok olması gerekir. Ve bu insanlar çoksa da toplumu da olumlu yönde etkileyerek çok daha üstün bir toplum yaratması gerekir. Oysa ki bu tür ülkelerde, yani bize kendini görkemli şekilde gösteren, ifade eden, o şekilde sunan ülkelerde toplumların hiç de bizden üstün bir yapı sergilemediklerini biraz iyi bakınca anlar, anlarız arkadaşlar. Üstüne üstelik kendileri bozulduklarıyla kalmayıp diğer toplumları da kendilerine benzetme gibi bir operasyon güdüldüğünü de onların bize sunduklarıyla ortaya çıkartabiliriz. Öyleyse bu insanlar bu gücü, daha güçlü bir ekonomiyi, daha böyle gelişmiş teknoloji ve şehirleri, ülke, ülkeleri yaratmayı nasıl başardılar? Ve nasıl sanki onlardan olmayan dine mensupları daha ezik, daha geri, daha az gelişmiş, medeniyete uymayan şeklinde gösterdiler. O zaman bu işin içinde başka şeyler var arkadaşlar. Bir kere e, şunu unutmamalıyız ki inanan her zaman inanmayana galip gelir. Bir amaç uğruna savaşan her zaman amaçsızlara galip gelir arkadaşlar. Kötü veya iyi. Bu güç sağlayan kesim bir şekilde belli bir inanca sahip görünüyorlar. Bu, bu inancın iyiliği ve kötülüğü ayrı bir konu. Ama inancın, inancı olan hürmet ve bağlılık ve ona yönelik çaba meyvelerini bir şekilde veriyor. Demek ki bu güç, ay, bu kesim insanın ötesinde bir güçle bir bağlantı kurmuş. Çünkü biliyoruz ki İslam diğer dinlerden daha üstün niteliklere sahip ve daha doğru bir şekilde Daha doğru bir içeriğe sahip, daha saf bir içeriğe sahip. E öyleyse nasıl olur da gidip de diğer dinler bir şekilde sanki daha böyle güçlüymüş gibi bir imge uyandırabilir? Ekonomisiyle olsun, işte görünür sunum kendisinin ifadesiyle olsun. İslam'ın doğru olduğunu biliyoruz. O zaman İslam'da birçok doğru insan da olduğunu da biliyoruz. O zaman niçin İslam ve İslam devletleri neden süper güç olan kesim oluşturmadı şu ana kadar? Demek ki güçlü görünen tarafın insan, insana dair olan üstünlük haricinde başka bir üstünlük ilişkisi var ki bu şekilde bir fark atabiliyor. Bu şekilde bir fark yaratabiliyor. Ama bu caiz bir ilişki mi? Biliyorsunuz ki güçlü görünen devletlerin birçok mazlum devlet saldırısına uğramış ve birçok insan öldürülmüş, birçok kıyım ve birçok katliam ve birçok içler acısı durumlar yaşanmıştır dünyada. Şimdi biraz daha ayrı olarak duran bu olayları birleştirelim. Metafiziksel dünyada bizden hariç canlılar da yaşamakta. Bunu Kur'an'da doğruluyor arkadaşlar. Bu canlıların da iyisi var, kötüsü var, orta yolu tercih edenler var. O zaman bu güç elde eden kesim İslam'ı da İslam'a da yani İslam'a ait de olmadığından demek ki kendine farklı bir güç odağı bulmuş. Peki bu gücü diğer dünyalardan kim sunar ve niye sunar? Hiç gücü bedavaya sunacağını düşünebilir misiniz? Metafiziksel veya işte diğer dünyalara ait güçler tabii ki insanla istenildiğinde çeşitli iletişimlere geçebilirler. Hatta çeşitli anlaşmalar da yapabilirler. Ama insanın bunu kendi çıkarları için, kendi kendine dünyada ayrı ve haksız bir güç elde etmek için kullanması tabii ki yasaktır. Çünkü sonuçları insana ağır olacaktır. O nedenle zaten insan için yanlıştır. İnsanın kötülüğü nedir? Ve o, o nedenle yasaktır. Yani sırf yasak olsun, insanlar kısıtlama altına girsin diye değil, insanın kötülüğüne çalışacağı için. Çünkü Diğer dünyalara ait varlıklar insanlarla anlaşmaya oturmadan hiçbir iyilik sunmazlar. Eğer istenen iyilik de kötücül bir, yanlı bir menfaatse, insanın kendi, kendi menfaati için, hani yani para, parasal güç gibi şeylerse zaten bunlar için gelecek varlıklar, bunlar için ilişki kurulacak varlıklar kötü olan varlıklar olacaktır. Yani şeytanın tarafına mensup olacaktır. Veya şeytanın ta kendisi olacaktır. Her ne derseniz deyin, olayı geniş, genel anlamda anladınız. Şeytani varlıklar da zaten insanla anlaşmaya niye oturur? Bir düşünelim. Onlar derecelerini kendi alemlerinde, güçlerini kendi alemlerinde insanlara yaptıkları zararlarla kazanırlar. Bu bakımdan onlarla anlaşma oturacak kişiler de insanlara zarar verme yolunda çalışmak bazı anlaşmalarla ancak anlaşmaya oturabilirler. Bunun karşılığında da onlara istedikleri güç sunulur. Ancak bunun ağır yaptırımları da vardır. Ve bunun ağır yaptırımları sadece diğer insanlara yapılan kötülüklerle sınırlı değildir. Aslında sonunda kendilerini yiyip bitirip tüketmekle ve mahvetmekle sonlanacak bir şekilde hasıl olur arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde insanın çıkarına çalışan bir durum değildir. O bakımdan hiçbir şekilde doğru da değildir arkadaşlar. Yani demek ki hani bu aa ne kadar güçlüler, aa demek ki bunların yaptıkları doğru, aa demek ki işte bunlar daha doğru ki bunlar kazanıyor, bunlar güçleniyor, ee, diğer ülkeler mazlum oynuyor gibi bir fikri hayale, ümide, düşünceye kapılmayalım. Çünkü o elde edilen güç kesinlikle haklı, haktan bir güç değil. Bu ezoterik mi dersiniz, dünya dışı mı dersiniz? Bu şekilde bağlantılar oluşturularak ama Allah'ın yolundan saparak, en kötüsü de bu zaten, en kabul edilemezi de bu zaten, elde edilmiş bir güç olduğu için onlara sunulmuş bir güç. Bunu ama bu kendini güç sunulan insanlar da bunun bedelini ağır şekilde ödüyorlar ki bu gücü devam ettirebilmek için bile ağır bedeller sunmak zorundalar. Yoksa anlaşma feshedilir. Hatta e, Tüm olaylar da tersine döner ve kendileri dünyanın en rezil, en sefil, en mazlum, en acınası tarafına dönüşebilirler. Ama sonuçta bu seçimin olacağı son noktada bu. O nedenle zaten dinimizce yasak arkadaşlar. Daima iyi şeyler için çaba sarf etmeliyiz. Güç için, diğerlerine fark atmak için gidip de ee, doğaüstü varlıklarla ilişki kurarak güçlenmek mümkün değildir. Bu insanın kendisini yok etmesidir. Bunu yapan kişinin kendisini yok etmesidir arkadaşlar. Hiçbir şekilde o yöntemlerle elde edilen güç o kişiyi mutlu etmeyecektir ve sonunu getirecektir. O nedenle dünyada güç, ekonomi, para bazlı şekilde fark atan, fark yaratan kesimlere kesinlikle özenti duymayalım. Onların doğru olduğunu düşünmeyelim. Yaptıkları tek olay inançlarının yolundan gitmek ama bunu biz de başarabiliriz. Doğru inançların peşinden koşarak onlardan çok daha iyisini ve de lanetli değil hayırlı olanını kazanabiliriz. O nedenle her şeyin, olan her şeyin, olan biten her şeyin doğru yargılamasını yapmalıyız arkadaşlar. Bu din, yani İslam dini, dinler içinde en üstünü. Bu bakımdan onun hiçbir şekilde küçümsenmesi söz konusu dahi olamaz. Ve onun takipçileri, onun yolundan, yani İslam'ın yolundan gidenlerin de, doğru insanların da hiçbir şekilde kaybetmesi mümkün değil. Dediğim gibi o zenginlik, o güç başka sebeplerden kaynaklanıyor. O, e, insani üstünlükten kaynaklanmıyor. Ve onun ağır sonuçlarını da hep beraber göreceğiz. O nedenle doğruluktan ayrılmamak tek amacımız olsun diyorum. Hepinizi öpüyorum. Yeni bir vlogda görüşene kadar hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.